Selamünaleyküm. Bir beş dakika oturalım mı Rıza?
Ne bakıyorsunuz kardeşim? Hadi dönün önünüze. Buyur abi. Erkut bize iki çay getir.
Onca olandan sonra buraya gelip Rıza ile konuşacaksın deseler güler geçerdim herhalde.
Bak Kadir abi. Ben de olaylar bu noktaya gelsin istemezdim. İnsan yaşarsa namusu için yaşar. Biz babamızdan böyle gördük. Oraya laf gelmediği sürece işinde gücünde insanlarız. Ama oraya laf geldiği zaman benim gözüm dönüyor abi. İnan ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Bak Kadir, geçmişte başımıza gelenleri unutalım. Bir sünger çekelim oraya.
Ya çekelim tabii ya Kadir abi. Çekelim. Ya hepimiz aynı mahallenin esnafıyız. Yarın bir gün yüz yüze bakacağız. Unutalım abi, kapatalım bu konuyu ya.
Evlat başka bir şeymiş Rıza. Allah bağışlasın. Senin de bir kızın var, bilirsin.
Allah razı olsun abi. Yalnız bir yanlış olmadığı müddetçe bizim kimsenin evladıyla bir işimiz yok.
Tamam. Dedim ya Rıza'cığım. Unutalım geçmişi. Hem ben buraya hayırlı bir iş için geldim. Benim oğlan, benim anladığım kadarıyla kara sevdaya tutulmuş. Dermanı da yok bu işin. Öyle parayla pulla halledecek bir şey değil bu. Bak, elinde kalıyordu. Öldürüyordun onu ama hala seviyorum diyor ya. Eğer izniniz olursa biz gelip Allah'ın emriyle bacına talip olmak isteriz. Ne dersin?
Elbette.
Kadir abi böyle yoluyla yordamıyla gelindiği sürece bizim kapımız her zaman açık tabii. Ama bu işler gönül işleri. Yani ben anneme bacıma da bir sorayım. Ona göre sana söyleyelim, olur mu?
Tamam o zaman. Bana müsaade. Senden haber bekliyorum. Eyvallah, hayırlı işler.
Sağ ol sana da.
Tamam desene abi ya. Daha diyorsun ki anama sorayım. Ne soracaksın anneme? Kafamı kaldı annemle.
Oğlum adam geldi diye hemen.
Bir otursana. Otur bir Allah'ını seversen. Abicim, bu mahallede bundan daha hayırlı kısmet var mı? Varsa söyle.
Zengin diyorsun yani. Ne olmuş zenginsin? Allah Allah. Hem bakalım Ayşe'nin gönlü var mı?
Ya abicim, şimdiki gençler hiç anlaşmadan, görüşmeden yola çıkıyorlar mı? Belli çocuk bizim Ayşe'den bir yeşil ışık gördü ki babasını buraya gönderiyor değil mi yani?
Görüşüyorlar diyorsun yani.
Ya sabah tuhafiyeci Numan abi görmüş bunları. Ayşe ile Sabri'yi. Konuşuyorlarmış. Bana geldi dedi, hayırdır dedi. Siz dedi mobilyacı Kadir'in dedi oğlanla söz mü kestiniz? Yoksa bunlar böyle ulu orta konuşuyorlar mı? Dedi abi, ağzının payını öyle bir verdim ki. Ben vallahi sen sinirlenme diye bir şey söylemiyorum ya. Ayşe'nin de kulağını çekeceğim. O ayrı. Abicim bir rahatla artık sen de ya. Bak yoluyla yordamıyla evlenecek. Gelin olacak kardeşimiz. Varlıklı aile bunlar abi. Çocuk da tek çocuk. E kızımızı da seviyor. Rahat edecek bir abi kardeşimiz. Biz de görmedi. Orada görecek. Talihsiz Ayşem benim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?